AKP ve HDP arasında bir ittifak görüşmesi iddiası var.
Hı hı.
Ne düşünüyorsunuz bu?
Valla rahmetli Demirel çok güzel bir şey söyledi siyaset için. Siyaset için bir gün bile çok uzun bir süre. Her şey olabilir, her şey beklenebilir. Tüm partiler arasında ittifaklar kurulabilir. Sonuç itibariyle sonuç şu, politik menfaat. Yani politikada bir gün çok uzun bir süredir, her şey olabilir diye düşünüyorum. Yani bana yaban gelmiyor bu mesele.
Peki ne gibi bir menfaat olabilir aralarında?
Yani aralarında ne gibi menfaatler olabilir? Malum önümüz yerel seçimler. Yerel seçimlerle alakalı bir ittifak yapabilirler, anlaşabilirler. Karşılıklı menfaatler elde edilebilir. Yani siyaset bu. Her şey olabilir, mümkündür.
Her şey beklenir diyorsun.
Beklenebilir. Tüm partilerden bekliyorum. Siyaset kirli bir kurum. Dolayısıyla ne derseniz inanırım, ne olursa da inanırım. Görüp beklemek lazım, beklemek lazım yani.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim, iyi günler.
AKP ve HDP arasında ittifak görüşmesi iddiası var. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Öyle bir şey yoktur. Böyle bir şey yok. AKP ile HEDEP görüşmesi olmaz. Mümkün değil.
Neden? Daha önceden olmuştu biliyorsunuz çözüm süreci zamanı.
Hiçbir zaman olmamıştı.
Çözüm süreci döneminde.
Çözüm süreci yanlış. Çözüm sürecini bozan kimdi? Yani şey olarak olmaz.
Olmaz diyorsun. Mümkün değil.
Valla ben yanlış bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani bence HDP AKP ile ittifak yapmaması gerekir.
Bu tabii resmi olmayan bir görüşme deniliyor buna.
Resmi olsun veya olmasın, ben kendi görüşümü söylüyorum. Bana göre yanlış bir şeydir.
Yapmamaları lazım diyor.
Yapmamaları lazım. Çünkü niye? Yıllardır Kürt düşmanlığı var. Ondan dolayı bence yapılmaması gerekir.
Peki eğer şartlar kabul edilirse, mesela HDP'nin şartları var biliyorsunuz. Siyasi tutsakların serbest bırakılması, kayyumların kaldırılması gibi.
Evet.
Bunlar olursa, kabul edilirse ve
Evet. Ama yıllardır Kürt halkı hep kandırılıyor.
şey olursa
Yıllardır mesela halkın iradesi gasp ediliyor. Yıllardır, bir yıl değil, 2 yıl değil, 3 yıl değil, 10 yıl değil, 21 yıldır. Kürt halkı hep kandırılıyor. O yüzden bence HDP bunu yapmaması gerekir. Ben karşıyım şahsen bir HDP'li olarak.
böyle bir ihtimal olur mu sizce yani? Yapmaması gerekiyor diyorsunuz ama yapmaz diyorsunuz.
Bence yapmaz. Yapmaz bence.
Olabilir.
Kayyumların kaldırılması, siyasi tutsakların.
Olabilir. Görmüştüm, ben öyle bir tweet görmüştüm. Ama bence de olmaması lazım.
Çünkü yıllardır kandırıldı.
Böyle bir iktidarla şey olmaz yani.
Yani bir seçmen olarak desteklemiyorsunuz.
Birliktelik olmaz. Desteklemem.
İddia bu.
Abi öyle bir şey yok.
Görüştüğü yönünde.
Hayatta öyle bir şey olmaz. Hayatta yok abi, öyle hiçbir şey olmaz abi.
Olmaz mı? Peki HDP'nin şartları kabul edilirse yine mi olmaz mesela?
Abi, abi sanmıyorum abi.
Atıyorum siyasi tutsakların serbest bırakılması, kayyumun kaldırılması.
Allah abi sanmıyorum. Hep böyle devam edecek. Hiç olmaz yani.
Peki öyle bir durum olursa destekler misin?
Yani isterim abi, birlik olsa daha güzel olur. Ülkemizde yani her şey güzel olur yani birlik beraberlik en güzel şey yani.
Desteklerim diyorsun.
Yani desteklerim, beraber olursa güzel olur yani. Herkes mutlu olur. Kürt Türk birbirine düşman olmaz abi. En güzel şey olur abi.
AKP ile HDP'nin ittifak için görüştüğü yönünde iddialar var.
Tamam.
Bugün gündeme düştü bu iddia. Ne düşünüyorsun yani, böyle bir ihtimal olabilir mi?
Hı hı. Olamaz. Yani olması mümkün değil. Öyle bir ittifakı HDP kabul etse de seçmen kabul etmez yani.
Eğer HDP'nin şartları kabul edilirse.
Yani ben bir HDP'li olarak desteklemem.
Etmez diyorsun. Desteklemezsiniz.
Öyle diyeyim.
Neden desteklemezsiniz?
Yani geçmiş belli, ne yaptığı belli.
Hı hı.
Güvenilmez yani. Eğer bir ittifak olursa da sağlıklı bir ittifak olmaz. İleride aynı şeyi tekrarlayabilir.
Diyorsunuz. AKP ile HDP'nin ittifak için görüştüğü yönünde iddialar var. Resmi olmayan bir görüşme.
Evet, bence görüşmelerin, her türlü görüşmenin olumlu olduğunu düşünüyorum. Siyasi partiler toplumu temsil ediyor. Partiler arası görüşmenin çok doğal bir işlem olduğunu düşünüyorum. Gayet doğaldır.
Peki olası bir ittifakta destekler misiniz bu ittifakı?
Tabii
Ya da eğer HDP seçmeniyseniz destekler misiniz bunu?
ben HDP'nin temsil ettiği kitlerin hakkını, hukukunu ne kadar temsil ettiği konusunda aldığı, kazandığı şeyler kayda değerse desteklerim. Örneğin ana dilde eğitim. Eğer bunu AKP ile oturup müzakere edip anlaşırlarsa biz bunu ayakta alkışlarız. Bu kendisinin kitlesinin istemleridir. Ama HDP bunu temsil etme yeteneğine de çok da sahip olduğunu düşünmüyorum. Teşekkür ederim.
AKP ile HDP'nin ittifak için görüştüğü yönünde iddialar var.
Evet.
Resmi olmayan bir görüşme olduğu söyleniyor.
Evet. Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Böyle bir ihtimal olabilir mi?
Kesinlikle karşıyım. Kesinlikle karşıyım.
Böyle bir ihtimal olabilir mi sizce?
İhtimal olsa da ben desteklemem.
Desteklemezsiniz.
Evet.
Neden peki?
AKP'nin duruşu, Türkiye yaptığı, yani yaptıkları ortadadır. HDP'nin çizgisi bellidir. Demokrasi yolunda ilerleyen bir HDP'nin AKP ile yan yana gelmesine karşıyım.
Karşısınız.
Evet.
Peki eğer HDP'nin şartları kabul edilirse, atıyorum siyasi tutsaklara özgürlük, kayyumların kaldırılması ve birçok şey.
Evet. Ya biraz çıkar meselesine dönüşür.
Ana dilde eğitim.
Fakat bir yandan iyi olur ancak ben desteklemiyorum. Hiçbir şekilde desteklemiyorum.
Desteklemiyorsun.
Bizim duruşumuz, dünyaya bakışımız her zaman farklıdır. HDP bir dünyada bir idol olmuş. Duruşu çizgisinden dönmemesi gerekiyor.
Yanlış düşünüyorum.
Peki böyle bir ihtimal olabilir mi sizce? İddia çünkü.
Bence ihtimal yoktur. Olmaması lazım.
Peki olursa ne olur?
Olursa yanlış olur.
Mesela neden? Neden ittifak olmamaları lazım diyorsun?
Düşünceleri ayrı çünkü. Fikirleri ayrı, ideolojileri ayrı. Yani partinin düzlüğüne aykırı olur.
Peki eğer HDP'nin şartları kabul edilirse, atıyorum kayyumun kaldırılması, siyasi tutsaklara özgürlük, ana dilde eğitim.
Evet.
Bunlar kabul edilirse ve böyle bir ittifak oldu diyelim.
Yani o anki şartlar farklı olur. Ama yanlış olur yine de.
Yanlış olur diyorsun.
Evet.
AKP ile HDP'nin ittifak için görüştüğü yönünde iddialar var.
He.
Ne düşünüyorsun?
Yok abi öyle bir şey olmaz ya.
Olabilir mi böyle bir şey?
Yok abi öyle bir şey yok ya. Niye olsun? Öyle bir şey yok abi.
Peki böyle bir şey olursa?
Hırsızlarla neden ittifak kuralım ki? Yani hırsızlarla neden ittifak kuralım?
Resmi olmayan bir görüşme deniliyor.
Kim diyor bunu?
Eski siyasetçiler, iki partinin de eski siyasetçiler birbiriyle görüşüyormuş.
Biz de bu işin içindeyiz. Öyle bir haber falan gelmedi ki.
Bugün zaten günde haberlere düştü.
Yok, bize bir şey gelmedi.
Bahçeli bunu söyledi.
Ha.
Size öyle bir şey gelmedi diyorsun.
Bahçeli mi söyledi bir bunu?
Bahçeli söylemedi bunu.
Kim söylemiyor?
Kim söylüyor?
Kulis bilgisi bir gazetecinin yayınladığı bir bilgi.
Yok öyle bir şey.
Yok ya abi bunlar işleri yok bugün pazardır evde onlar genel.
Yani bu tıbba hakaret bir şey biliyor musun? Yani biz hırsızlarla öyle ittifak olmayız.
İmkanı yok diyorsun.
Yok, imkanı yok ya. Elhamdülillah çok şükür yani orada hırsız var, burada adam var ya, insan var.
Abicim kısa bir soru sorabilir miyim sana?
Buyurun.
AKP ile HDP arasında ittifak için görüştüğü yönünde iddialar var. AKP ile HDP'nin.
Şu an mı?
Evet, iddia bu.
Neyin üzerine görüşüyorlar?
Ne düşünüyorsun? İttifak için görüştüğü yönünde iddialar var.
Tam da önümüzdeki belediye seçimleri mi için?
Evet.
Hayır, öyle bir şey olacağını pek düşünmüyorum.
İhtimal vermiyor musunuz?
Hayır. Daha önce de şeyde oldu seçimlerde seni Cumhurbaşkanı yaptırmayacağız dediler. Şu an öyle bir şey olacağını düşünmüyorum.
İmkanı yok diyorsun.
Yok, kesinlikle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Olursa da yazık olur.
AKP ile HDP'nin ittifak için görüştüğü yönünde iddialar var. Ne düşünüyorsun? Böyle bir şey olabilir mi?
Öyle bir iddia olmaz.
Böyle bir ihtimal var mı?
Olamaz yani. Böyle bir ihtimal asla olmaz.
Neden olmaz?
Yani hiç şey mesela mecliste falan belki görmüşlerdir.
Öyle bir şey yok dostum. Yok ki öyle bir şey yok.
Mecliste falan belki bir ihtimal yani ne gelip hani atışmalar olabilir ama ondan öte olmaz yani benim görüşüm ve düşüncem bu.
İmkan vermiyorsun.
İmkan vermiyorum, hayır.
Hocam kısa bir sorum var size. AKP ile HDP'nin ittifak için görüştüğü yönünde iddialar var.
Ne var?
AKP ile HDP'nin ittifak için görüştüğü yönünde iddialar var.
Yalandır.
İhtimal veriyor musunuz buna?
Vermiyoruz.
Yok canım.
Öyle bir şey yok.
Olmaz.
Böyle bir şey olamaz.
Niye ihtimal
Bu
Zıttır, zıt.
vermiyorsunuz?
he?
Birbirine zıt kutuplardır ya. Yani olabilir de tabii, olmayacak bir şey.
Olabilir diyorsunuz aslında.
Ben demiyorum ha.
Yani siyaset çıkarlara göre yapılır. Eğer çıkarları birbirine uyuşursa olabilir yani, niye olmasın?
Yani HDP'nin şartları kabul edilirse olmaz mı?
Ya da ben de ikisinin de birbirlerine çıkarları kabul edilir. Siyaset çıkarlara göre yapılıyor.
O zaman mümkün görünüyor yani.
Eğer çıkarları birbirlerine tutarsa neden olmasın yani? Öyle değil mi? Yani öyledir. Eğer Kürt halkının çıkarları uyuşuyorsa ben ondan yaparım yani. Bu kadar basit.
Şeytanla da yaparım.
Teşekkür ederim. AKP ile HDP'nin ittifak için görüştüğü yönünde iddialar var. Ne düşünüyorsun?
Görse iyi olur.
İyi olur diyorsun.
Ya iyi olur tabii. Niye?
Peki neden iyi olur?
Ya yani insan savaşacağına barışsa daha iyi değil mi?
Diyorsun.
Kim olursa olsun.
Böyle bir ittifak olsa desteklerim diyorsun.
Yani bazı insanlar, bazı partiler bakıyorsun. Diyorlar ki biz şeytanla bile ittifak kurarız. Demiyorlar mı? Şeytanla bile.
Siyasette her şey mümkün diyorsun.
Yani şimdi siyasete en düşman olan kişi bakıyorsun yarın en dost olan, en dost can ciğer kuzusu gibi oluyor değil mi? Onun için siyasete güvenmemek lazım. Siz de fazla üstünde durmayın.
Teşekkür ederim. AKP ile HDP arasında ittifak olduğu yönünde iddialar var. Böyle bir görüşme olduğu yönünde.
Öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz.
Neden olmaz?
Olmaz abi.
Niye?
Çünkü biz düşmanımızdır ya. Nasıl olsun öyle bir evet.
Düşmanımız.
Bir numaralı düşmanımız.
Ya öyle deme de.
Tam siyasi mecliste olabilir ama o da evet.
Rakip diyorsun. Olmazlar diyorsun.
Yok kesinlikle. Hiç kimseyle de olmaz.
Teşekkür ederim.
Hiçbir partiyle de.
AKP ile HDP arasında ittifak için görüştüğü yönünde iddialar var.
İkisi de yalan atıyorlar. Hayatta yan yana gelmezler abi.
Gelmezler diyorsun.
Yok.
AKP ile HDP'nin ittifak için görüştüğü yönünde iddialar var. İddia tabii ki bunlar. Ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Mümkün müdür?
E zaten HDP AKP kurdu ya. O kurmadı mı?
Öyle bir şey mi var?
Tabii var.
Nereden vardınız bu kanıya?
Minnet borcu var. HDP'nin AKP minnet borcu var. Mecbur onun yanında olması lazım.
Olur mu diyorsun böyle bir ittifak?
Olacak tabii. Başka şansı yok tabii.
Minnet borcu var. Peki neyden minnet borcu var? Hangi olaydan?
Parti kurdurdu ya. AKP kurdu HDP'yi. HDP diye bir parti var mıydı?
İsmi değişti sadece. Kadro aynıydı.
Ne fark ediyor?
Hı hı. Öncekileri de mi? 90'larda da vardı. HADEP vardı.
90'larda bu kadar açılımı yoktu ki HDP'nin. Bu kadar kitlesi yoktu yani.
Nasıl? Hı hı.
Var mıydı bu kadar kitlesi? 13 milyon Kürt veriyorlar mı HDP'ye? Vermiyordu.
AKP'nin mi buna katkısı var diyorsun?
Tabii katkısı oldu AKP'nin.